Canım, kurye bu zarfı getirdi.
Neymiş o?
Bilmiyorum, Vural Bey adına gelmiş. Galiba bankadan.
Allah Allah. Niye şirkete göndermediler acaba?
Sevgilim, yemeğe çıkalım mı? Hı? Şirketteki gücümüzü kutlarız. Ne oluyor Sinan? Neyin var senin? Ha, yoksa sevgili asistanın Ebru'yu elinden aldım diye mi bozuksun bana?
Daha ne kadar oynayacaksın çok merak ediyorum.
Ne oynamış Sinan? Ne demek o?
Defne, bak ben sandığın kadar ahmak bir adam değilim. Vural'ın sana hak ettiğin için o hisselerini vermediğini adım gibi biliyorum. Ve arkamdan iş çevirmenden hoşlanmıyorum.
Ay Sinan, keyfimizi kaçırma ne olur.
Keyfimizi kaçıran sensin Defne.
Ben ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum.
Ne yaptın Defne? Ben de sana onu soruyorum. Ne yaptın da o hisseleri aldın?
Blöf yaptım. Vural da blöfümü yedi.
Defne ne yaptın? Bana açıkça söyle.
Of Sinan, hiçbir şeyin tadını çıkarmama izin vermiyorsun. Tamam, anlatacağım. Ortada hiçbir şey yokken bana hisse verirse Kenan ve Aziz'in bu durumdan şüpheleneceğini söyledim ona. Elimde Vural'ın bir açığı olduğunu düşünürlerse bu açığı öğrenmek için mutlaka bana yanaşırlar dedim. Ondan sonra sözde bir işbirliği yapıp Vural'a bilgi sızdıracağım. Oldu mu? Rahatladın mı şimdi?
Kenanların sana yanaşacakları ne malum ki? Vural da bu ihtimali düşünmeden etmeden sokayı yuttu yani, öyle mi? Hı?
Kenan çok fazla etrafında olduğu için çok sağlıklı düşünecek durumda değil şu anda Vural. Her türlü işbirliğine açık yani. Ben de bu durumu değerlendirdim.
Tamam. Öyle olsun. Ama attığın her adımı önceden bana haber vereceksin. Benim bilgim dışında herhangi bir şeye kalkışmayacaksın. Anlaştık mı?
Tabii ki anlaştık sevgilim. Peki. Şimdi yemeğe çıkabilir miyiz?
Vural, ne demek oluyor bu? Banka konağı icra yoluyla satmış.
Ne? Nasıl olur ya?
Nasıl olduğunu sen anlatacaksın bana. İmzalar senin.
Adi herifler. Zaman istemiştim onlardan.
Nasıl böyle bir şey yapabilirsin Vural? O konak üç kuşaktır Demiroğlu ailesinin simgesi. Nasıl satarsın konağı?
Satmadım anne, ipotek ettirdim. Sermaye artırımını nasıl kabul etseydim? O kadar nakdi nereden bulacaktım?
Yettin artık Vural, yettin. Arkanı toparlamaktan, pisliğini örtmekten bıktım artık. Bıktım senin yaptıklarını temizlemekten. Toparlan diye, iyi ol diye her yaptığına göz yumdum. Gittin, can düşmanımızın kız kardeşiyle evlendin, sustum. O köylü kızını evimize getirdin, gelin diye sustum. Her yaptığına sustum. Her zaman sana destek oldum, arkanı kolladım. Hatta...
Ne oldu anne, niye sustun? Ha? Devam et, niye sustun? Hatta ne? Hatta ne? Ne hatta anne? Söyle. Söyle, çekinme. Benim gerçeklerle yüzleşecek cesaretim var çünkü. Seni hiç bu kadar öfkeli görmemiştim Canan Demiroğlu. Hatta Çeşme'deki evde o gece olanlardan sonra bile. Bütün olanlara rağmen sakinliğini korumayı başarmıştın. Şimdi konağı kaybetmek her şeyden daha fazla canını yaktı değil mi? Ama aslında şaşırmıyorum. Çünkü Canan Demiroğlu için itibar, servet, güç her şeyden daha önemli. Onları koruduğumuz sürece ne yaparsak yapalım önemli değil. Bir daha bana sakın bunu yapma anne. Sakın! Bu aileyi de bu şirketi de ben yönetiyorum. İstediğimi yaparım, istediğim kararı alırım. Kimse bana karışamaz. Kimseye hesap vermem. Anladın mı? Kimseye. Nasıl? Tam istediğin gibi bir aile reisi olmuşum değil mi? Ne diyordun sen? Kararlı, kudretli, tavizsiz. Şu anda tam olarak öyleyim işte. Gurur duy artık oğlunla.